Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir örneğim var. Onu sizinle paylaşacağım şimdi. Ee, elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Çok kolay zaten. Şimdi şöyle bebe ipi kullandım arkadaşlar. Şöyle ipimi göstereyim. Ee, bu şeyin olması lazım arkadaşlar. Nakonun olması lazım. Ee, şeyi yok. Bebe ipi ve üç numarada üç milimde tığ kullanıyorum. İsterseniz başka e, markalardan da yapabilirsiniz. Zaten hepsinin birbirine benziyor bebe iplerinin kalınlıkları. üç numarada tığ kullandım. Şöyle çok e, sıkı olmayan arkadaşlar zincirimizi çekelim. Sıkı olmasın, alt taraf çektiriyor yoksa. Şöyle elinizden geldiği kadar serbest e, bir zincir çekin. Şöyle birazcık çekeyim. Çok da büyük olsun istemiyorum. Şu şekilde. Bir iki daha çekelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan bir iki tane bırakıyorum. Üçüncü zincirime şöyle başını doladım ve üçünü bir çektim. Zincirime batıyorum. Şöyle üçünü bir çekiyorum. Bütün zincirlerimi tek kanat batarak bu şekilde alt tabanı oluşturacağız. Sayı vermiyorum arkadaşlar. Ne yapacaksanız ona göre zincirinizi biraz fazla çekin. Örneğinizi kurduktan sonra ölçü alırsınız. Kalan zincirinizi de kesersiniz. Şöyle bakın. Bütün zincirlerimin içine tek kanat batarak şu şekilde yarım trabzanlar yapıyoruz. Bakın şu şekilde hepsini bir çekiyoruz. Örneğimiz çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz zaman siz de anlayacaksınız. Şöyle arkadaşlar bakın, tek kanat battığım için alt kenar ne kadar düzgün oluyor. Tek kanat batın zincirlerinize. Hem batması kolay hem altı çok düzgün oluyor. Bu kadar yeter arkadaşlar bana. Bir tane daha yapayım ben. Şöyle şey kalmasın. Zincirim kalsın, önemli değil. Onu sonra yok ederim. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın şöyle bunu atlıyorum buraya.
Şöyle çektim. Bir tane de aynı yere şöyle sık iğne çek yaptım. Bir, bir zincir çektim. Bir tane atladım. Bakın ikinciye yarım, başını dolamadan aynı yere şöyle üç tane, üçünü bir çekiyorum. Bir zincir çektim. Bir tane atlıyorum ikinciye, yarım ve aynı yere başını dolamadan battım ve çektim. Bir zincir atlıyorum buraya. Bakın yarım, başını dolamadan aynı yere bir tane daha battım ve hepsini bir kapattım. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. Başını dolamadan şöyle üç tane oluyor. Üçünü bir çekiyorum. Bakın şöyle üçünü bir çekiyorum. Bakın bu şekilde bir tane atladım, buraya batıyorum. Bir zincir. Bakın buraya atlıyorum, buraya batıp aynı kenara da aynı şekil yaptım. bir, iki, üç zincir. Döndüm arkadaşlar. Bakın. Şimdi başını doluyorum yuvamın içine bir yarım trabzan, bir başını dolamadan üçünü bir çektim. Bir zincir ve yuvaların içine aynı işlemi yapıyoruz. Bir zincir. Biraz ipimi açayım.
Bir zincir yuvamın içine bir yarım, bir başını dolamadan batıyorum. Bir zincir. Bütün yuvalarımızı bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. İki tarafta da örneğimiz aynı. Çift taraflı kullanılan bir örnek. Çok kullanışlı oluyor. Çift taraflı kullanıldığı zaman bir zincir çektim. Bakın buradaki yuvamın içine de batıyorum. Aynı işlemi oraya da yaptım. bir, iki, üç zincir çekip örneğimi döndürdüm. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi üç sıralarımız hep aynı. Bakın buraya da bir zincir. İki tarafta da örneğimiz aynı arkadaşlar. Biraz ip açalım. Bir zincir. Yuvaların içine bir yarım, bir üzerine dolamadan batıp üçünü bir çekiyorum.
Bakın yuvaların içine batıyoruz. Bir zincir, en sondaki şu zincirimin içine de batıyorum. Oraya da yapıyoruz arkadaşlar. Ve bir de dolamada. Bakın şöyle iki tarafta da aynı gidiyor arkadaşlar. Örneğimiz gayet şık ve güzel gidiyor. Şöyle biraz büyüttüm. Bakın arkadaşlar, çok şık ve güzel bir örnek. Gayet güzel. Önü de arkası da aynı. Hem önü hem arkası aynı. Çok güzel. Beğenerek yaptım ben bunu arkadaşlar. Ve kolay da her şeyi yapabilirsiniz. Battaniye, hırka, yelek, atkı, şal, aklınıza ne geliyorsa her şeye yakışacak güzel bir örnek oldu. Sizin de beğeneceğinizi umarak arkadaşlar bu örneği yaptım. Şöyle arkası, önü, iki tarafı da aynı olan çok şık ve güzel bir örnek oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.